Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yener, bugün sizlerle, bugün Enver'le birlikte e, ne oynuyoruz? Ne oynuyorduk lan biz? Ha, Herobrine Chamber oynuyoruz. E, bugün sizlerle e, ve Enver'le birlikte Herobrine Chamber'ın ilk bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Ne haber Enver?
Evet, ben iyiyim.
Arkana baksana oğlum.
Baktım.
yirmi saniye sonra oyun başlayacakmış. Aa, beş kişi başladık, ne kadar güzel.
F çok güzel. Sir Anime yalnız V I P üye.
E yani aşağıya atladım al. Sen ne atladın? Niye atlıyorsunuz oğlum?
Ne bileyim, can sıkıntısı. Herkes
Ben Herobrine babanın karşısındayım.
Herobrine abi büyüksün abi. Büyüksün.
Ee,
İki tane iki tane V I P üye var kanka.
İşte, aynen.
Biraz sus. Biraz sus.
Evet, güzel. Çok güzel.
Oyun oynamak isteme, ister misiniz?
Evet, oynamak isteriz.
Hatta şey eşya bitiren kazanacak, kazananlar devam edecek, ölenler de ama kaybedenler ölecek.
Yes.
Hadi başlayın.
Green Green nerede? Öldüm, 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 öldüm. Ya Havada kaldım ya.
Öldüm. Ya öf ya.
Ah. Ee, keşke yapabilsem de yapamıyorum işte. Çocuk tek başına kaldı, o da öldü.
Hayır, ölmedi, yaşıyor. Aha.
Enver.
Neredesin? Ben herkese vuruyorum. Oo!
Ben de. Enver, Enver sana vuran bendim.
Hayır gıcık. Lan ben neredeyim? Lan.
Aga bana bir bir. Aga lag ilk kez işime yaradı.
<laughs>
Aga aşağı düşüyordum, orta spawn oldum. Gençler Ben de sana vurdum.
Yener sana vurdum az önce. <laughs> Sen vurdun bana. Sen beni düşürdün.
Evet.
Gıcık. Ver puan kazan.
Kazandım.
Zekalı.
Nerede lan? Nereye gidiyoruz oğlum?
Bakayım nereye? Şuraya. Vey, çok kolay lan.
Ya oğlum ben yine gidemedim bak.
Wee. Aha.
Abi ben böyle kalıyorum valla. Beni öldürseniz vuramazsınız. Gençler benim taktiğim bu. Biz iki kişi kaldık biliyor musun?
Be. Ben kesin üçüncüyüm. Üçüncüyüm ben.
Ben kaçıncıyım? Ben dördüncüyüm. Ben bu bizim adam var ya, salak gibi herkes öldürdü. Aa, ben puan kazandım. Bekle. Nereye atıyoruz?
Görmüyorum ki. Aa,
Ko gittim. İlk kez gittim buraya. Hey kazandım.
Aa, varamadım.
Aa, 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 aa.
Aga
Aga çıkıyorum, aga çıkıyordum. Aga çıkıyordum adam.
Hii, ya son anda vur. Bastım be.
Heh. Aga kafama attılar. Aa, şura kazanmış ilk oyunu.
Aynen ben kazandım kanka.
Ama ben ben senin üstündenim. Üstündeyim.
Sen benden bir puan üstün. Ha, neyse yine kazandım.
Vey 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 vey.
Bana artık kimse gelemeyecek. Gelmek.
Ben tek blok.
Aga bir bloğu boş bıraktım diye adam hemen öldürdü ya.
<gasps> Oğlum ben onu kazamazken o benim altımı nasıl kazıyor?
<laughs> Kaz Hayır arkandan geldi adam.
He.
<laughs> Enver gene fail. Ee, arkadaşlar bu arada e, size bir şey söylemek istiyoruz. E, biz yeni bir grup kurduk. Herkesi bekleriz. E, grubumuzun adı e, Mantrap. E, yani artık yeni bir klan ismi gibi Minecraft'ta klan olacağız. E, yani nasıl? E, şöyle arkadaşlar.
T N T.
Allah! Allahu Ekber.
Beyler. Hi.
Allah! Öldük.
Hi. Ah be.
Dedim ben sana öldük diye. Aga sonuncuyuz ha.
Oha.
Aga gelmeyin, gelmeyin abiler, gelmeyin abiler, gelmeyin abiler. Gelme, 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 gelme.
Gel buraya. Hi.
Gelme, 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 gelme.
Ya oğlum altımı arka sen kazdın Yener.
Hayır vallahi ben kazmadım.
Yener sen kazdın.
Ha, adamın altını kazdım.
Sen tek bloksun ha, tamam.
Evet.
Senin yanına gelen o altını kazdığın adam kazmıştı benim. İntikam.
Salak yanımdan düştü aşağı. Ben tek blokta kaldım.
Salak kendi altını mı kazdın sen?
Hayır. Tam gelirken ben bir kırdım aşağı düştü.
Ve ve.
Salak ikisi de aşağı düştü, ben kazandım.
Yener, Yener şu an senin önündeyim. Ve. Aha. Uf.
Aha vallahi geldim.
Aha balına.
Aynen balına. Red. Yetiştim.
Hii. Oğlum bakta kaldım be.
White. White, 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 white. Abi tam yetiştim ama aşağı attı.
Oğlum ben zıplamıştım ya.
Diamond bulacağız, diamond bulacağız, diamond bulacağız. Diamond, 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 diamond. Neredesin diamond, diamond, neredesin diamond, diamond.
Vay be, ben
Diamond, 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 diamond. Musluğu açtım, tıpasını taktım, musluğu açtım, tıpasını taktım, musluğu açtım, tıpasını taktım. Diamond, diamond. Buldum.
Biliyorum.
Diamond'ı buldum. Çok güzel gider, gidiyorum ha.
Ya ben bunu kazanamam.
Ben bunu kazanırım. Hadi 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 hadi. Bitti.
Hile atamıyorum lan.
Benim bitti. Lava atla.
Hile yapmaya çalışıyorum.
Lava atla.
Ben koşamıyorum ben.
Atladım. Atladım ben lava.
Aha geliyor. Hii, koşuyormuş lan ana.
Abi abi. Yaşıyorum. Yaşıyorum. Abi bloktan öldüm ya.
Ah.
Lag'dan öldüm ya. Tamam bak ortadaki bloktaydım. Şöyle şuraya atladım. Atlarken adam altımı kazdı. Gençler çok güzelmiş bu şey. Aynen bir dakika adam öldür. Öldür.
Aha öldürdüm.
Öldür.
Hii, senin o vurduğun adamı öldürdüm Yener.
Öldür. Öldür. Öldür.
Öldürdüm öldüm.
Öldürdüm. Abi full öldürüyorum.
Yener üçüncüsün.
Ben full koşuyorum. Yarım kalbim var çünkü.
Ben sonuncuyum.
Benim yarım kalbim var.
Ve
Yarım kalbim var. Öldürdüm. Diamond i- Aga Diamond'ı ilk ben buldum.
kırdım.
Ben ben de kırdım. Bana vermedi ama. Aa, güçle güçle vurmakmış.
Abi adam nasıl öldürdü beni ya?
Ben öldürdüm.
Sen mi öldürdün beni?
Galiba.
Enver, arkanda adamla öleceksin.
Vay, gerizekalı. Lan lan bu ne ya?
Arkadaşlar e, bu arada e, Survival serisinde başlayacağız Enver'le. Yani böyle bir planım var benim. Enver'e daha söylemedim. Enver'in de daha yeni haberi oldu.
Lan.
E, kaç yapar? yetmiş, kırk, yirmi, e, yirmi, on dokuz.
Kazandım.
Ben, ben on dokuz yazdım. Kimse bilemedi lan. Abi bir dakika, kaçtı?
Hey,
Ben yine aynı taktiği yapıyorum Enver. Biz...
yukarı doğru.
Yo, ben eğiliyorum şu an, bekliyorum.
Ben yukarı doğru sallıyorum her zaman. Oha lan, headshot.
Aga, aga bir dakika. Aga, aga laktayım. Aga, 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 aga. Vursalar öleceğim. Üçüncüyüm ben. Abi adam bana nasıl vurdu öyle ya?
Arkadan adamı. Hih, öldürdün mü?
Enver arkana vur vur vur, ölecek, vur ölecek.
Öldürdün mü?
Hayır, o seni öldürdü.
Ama ben puan aldım.
İyi tamam. O da iyi.
Ha dur, almamışım lan.
Enver sen bana vurdun. Gözümün önünde sen bana vurdun.
Hayır, ben ben kimseye vurmadım. Ben kimseye vurmadım. Gerçekten kimseye vurmadım.
Yalan söylemeyeceğim bak, gözümün önünde vurdun bana.
Vuramadım. Vuramadım.
Arkanda ve öleceksin.
Ve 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 git git. Aha. Aa, V I P'yi aşağı atmıştım ben.
Abi var ya, V I P güzel oynuyor ha.
Salak, o yüzden V I P'yiz. Belki ödül V I P'liktir. Öf.
Ben burada oynam, ben burada gidiyorum, olduğum yerde bekliyorum. Salaklara bak, hep söylüyorlar. <laughs> Tek ben kaldım.
Ben, ben de öyle.
Kazandım. Kazandım.
Kazanamaz.
Kazandım. Kazandım.
T N T'lerden kaç.
Bak.
Öldün mü? Hii! Aşağı atladın lan.
Abi abi aşağı düştüm. Nasıl düştüm? Abi aşağı düştüm. Abi üçüncüyüm ama. <laughs> Sen sonuncusun. <laughs>
Biliyor.
Ben nasıl üçüncüyüm?
Ben gidiyorum. Lava atlayacağım. Aa! Aha, last man standing.
Aha, this my shit. All killed up Big Mac cake. Hadi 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 öldürdüm.
Aha, öldür öldür.
Öldürdüm. Abi öleceğim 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 öleceğim. Enver bak vurma, arkamdasın biliyorum.
Benim yaptığım gibi sağ sol aynı anda bas, daha çok can götürüyor.
Enver adam var arkanda.
Hii! Öldürdü.
Ben de öldür, beni de öldürdü.
Hii!
Ne diyor?
Neymiş jungle.
Jungle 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 jungle. Jungle burada.
Jungle. Hii!
Kestim. Ben kazandım tek.
Ee, ben daha onu kırmak zorundayım.
Bir dakika, ne yapacak? T N T ben bilmiyorum ki T N T yapayım bunu.
Çok kolay ya.
Dur galiba biliyorum.
Ya işte ya.
Ya abi yarıda kaldı.
Ben bunda puan alıyorum.
Ben çıkıyorum. Abi çıkıyordum. Senin taktiğin var burada değil mi?
Hii! Yukarı doğru vurarak gideceğim. Ya neyse ya. Öf, ne uğraşacağım. Parkur mara.
Kazandım. Kazandım.
<laughs> Üstümdesin.
Kazandım.
Ya vuracaktım sana be.
Kazandım. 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 Kazandım.
Üçüncüsün.
T G G yazacağım.
Öldürecek, öldürecek.
T G yazacağım. Ya beni öldürmeyecek ki.
T C yaz.
Yo, beni öldürmez. Sadece kazanan mı alkışlıyor?
Evet. Evet.
Ee, o zaman Enver gel bakalım yanıma. Ee, bugünlük bitirelim. Gel.
Shift.
Şuraya bak, benim olduğum yere bak. Evet herkese merhabalar. Ee, herkese merhabalar. Evet herkese e, bugün sizlerle e, bugün bizlerle bu kadar arkadaşlar. Daha fazla Herobrine Chamber gelmesi istiyorsanız aşağıdan ben çıkan önceki butona basarak önceki videoya gidemezsiniz çünkü önceki video yok.
H C Türkiye Cumhuriyeti. Bilmiyorum canım.
Sizi seviyorum. Bye bye.